Anatomi atlası dahil ben almadım.
Tıp fakültesinde kitap okumalı mıyız?
Anatomi atlası olmazsa olmazımızdır.
Her tıp fakültesi öğrencisinde mutlaka olması gereken
Kitap almadım.
Prometheus almıştım.
Netter almıştım.
Netter almıştım.
Anatomi vesaire hepsini birçok kitabı aldım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Melike Yalçınkaya, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi dönem 2 öğrencisiyim. Bugün sizlere çalıştığım kitaplardan, yani aldığım kaynaklardan bahsetmek istiyorum. Dönem 1'de başlarda kitap almadım çünkü önce hocaların dersine girmek istedim. Hocaların nereden sorduğunu kendim görmek istedim. Slaytlarda yazan bilgiler dışına çıkmadığını gördüğümde pek fazla kitaba ihtiyaç duymadım doğrusu. Ama 4. komitemizde anatomi dersi başladığında bir atlasa ihtiyaç duydum. Sobotta ve Netter'i aldım. O atlaslar bana yeterli geldi ve memnun kaldım. Onun dışında 2. sınıfa geçtiğimde arkadaşlarımın tavsiyesiyle fizyolojiden Guyton aldım. Birinci sınıfta işlediğimiz konulardan itibaren çalışmaya başladığımda ise memnun kaldım şimdilik. İlerleyen konularda da eminim memnun kalacağım zaten. Onun dışında bir yayın evinin temsilciliğini yapıyorum. Oradan da bana hediye olarak Mukaddes Eşrefoğlu'nun özel histoloji kitabını gönderecekler. Şu an için o kitaba ihtiyaç duymuyordum ama hediye olarak gönderileceği için de histoloji kitabını seçtim. Onun dışında ben bu sene başka kaynak kitap almayı düşünmüyorum. 3. sınıfta da farma kitabının lazım olabileceğini söylüyorlar. Onun dışında yani şu an için bu kadar. Hocalarımızın slaytlarından çalışmayı ben daha çok tercih ediyorum. Çünkü hocalarımız belirli bir deneyimlerine göre, hani TUS'ta çıkma derecelerine göre o slaytları hazırladıklarını söylüyorlar. Ve ben onların kendi birikimlerinden ve kaynaklardan taradıklarından çalışmayı daha doğru buluyorum. Bu şekilde arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize başarılı bir yıl diliyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Esra Kurnaz, Meram Tıp Fakültesi dönem 3 öğrencisiyim. Bugün tıp fakültesinde kitap okumalı mıyız sorusuna biraz deneyimlerimden yararlanarak cevap vermeye çalışacağım. Öncelikle ben dönem 1'de sadece anatomi atlası kullandım. Atlas olarak Prometheus almıştım. Prometheus bence gayet güzel bir atlas. Hem dönem 1'de hem dönem 2'nin tüm kurullarında kullandığım ve çok verim aldığım bir kitaptı. Şekiller gayet büyük ve ayrıntılı olduğu için 3 boyutlu bir şekilde düşünebilmemi sağlıyordu ve bu bence anatomide çok güzel bir ayrıntı, olması gereken bir şey. 3 boyutlu bir şekilde düşündüğünüzde daha güzel öğreniyorsunuz. Dönem 2 için fizyolojiden Guyton kullandım.
Guyton güzel bir kitap. Sadece bazen çok dolaylı bir şekilde uzun bir anlatım yaptığını hissediyorsunuz. Ama onun dışında okuduğunuzda gayet güzel anlıyorsunuz. Bizim hocalarımızın notları da fizyoloji için gayet iyiydi. Ben notlardan da çalışıyordum. Sınavlar için daha iyi olabiliyordu. Ama kitap okuduğumda konuya daha hakim olduğumu hissediyordum ve bence daha kalıcı bir öğrenme sağlıyor. O yüzden fizyolojiden kitap okumanızı tavsiye ederim. Bu yıl Türkiye Fizyoloji Derneği'nin çıkardığı bir fizyoloji kitabı da var. Neredeyse birçok okuldan hocaların editör olarak bulunduğu bir kitap. Ve fizyopatolojiye çok yer vermiş. Aynı zamanda Guyton'a göre daha doğrudan bir anlatım kullanmış. O yüzden kesinlikle o kitabı da tavsiye ediyorum. Alabilirsiniz bence. Sonra anatomi için sadece nöroanatomide ben Doğan Taner'in Fonksiyonel Nöroanatomi kitabını okumuştum. Nöroanatomi çok zor bir kurul gerçekten. Kurulun son 2 haftasında böyle konuların tamamını kafamda toparlayabilmemi sağlamıştı kitap. Alabilirsiniz ama almasanız da olur yani. O kadar da şart değil gerçekten. Dönem 3 için patolojiden Robbins aldım. İlk kurulda okudum. Şu an ikinci kuruldayız. İlk kurulda ben kitabı beğendim. Gayet ayrıntılı bir anlatım var. Ben ayrıntı seven bir insan olduğum için hani ayrıntılı okuyunca daha iyi öğrendiğimi düşünüyorum ve daha kalıcı olduğunu düşünüyorum. Şekilleri de gayet güzel. Şekiller de gerçekten konuyu anlamanızı sağlıyor. Çünkü soyut bir konuyu somutlaştırıyorsunuz. O yüzden Robbins'i de alabilirsiniz. Bir de 3. sınıf preklinik bir sınıf olduğu için ben Abdülkadir Kays'ın Semiyoloji kitabını aldım. Böyle yavaş yavaş okuyor gibi bazı klinik dersler için yardımcı oluyor. Hoşuma gidiyor okumak diyeyim. Ama kitabı çok beğendim. Gerçekten dahiliye için okunabilecek en iyi kitaplardan bir tanesi. Çok güzel anlatmış. Hem kliniğini hem çok preklinikte çok güzel bir eğitim alabilmemizi sağlayan bir kitap. O yüzden onu da alıp okuyabilirsiniz. Onun dışında şu an herhangi bir kitap kullanmıyorum bunlar dışında. Ama bence genel anlamda kitap okuduğumuz zaman konuları daha iyi anlıyoruz ve daha kalıcı oluyor öğrendiğimiz bilgiler. Ben kendi adıma böyle düşünüyorum. İnşallah siz de çok verimli yıllar geçirirsiniz tıp fakültesinde. Kendinize iyi bakın.
Merhabalar, ben Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi dönem 4 öğrencilerinden Akif. Tıp Fakültesi boyunca aldığım ve kullandığım kitaplardan bahsedeceğim şimdi sizlere kısaca. İlk olarak bence her tıp fakültesi öğrencisinde mutlaka olması gereken anatomi atlasından bahsedeyim.
Ben okuldaki maketlere uygunluğu açısından Netter almıştım. Yeterliydi, gayet güzeldi, memnundum. Eksik olan bazı yerleri de Sobotta veya farklı kaynaklardan tamamlayarak anatomiyi bitirdim. Onun dışında fizyoloji için Guyton almıştım. Guyton konuları öğrenci düzeyine indirgeyerek ayrıntılı şekilde ve şekiller destekleyerek anlatan güzel bir kitap. Bu iki kitap haricinde de farklı birkaç tane daha kitap aldım ama pek kullanmadım açıkçası. Çünkü dersleriniz yoğun, sınav haftalarınızda da kitap okumaya pek fırsatınız kalmıyor. Zaten sınav için slaytlarınız, kendi tuttuğunuz notlarınız veya arkadaşlarınızın tuttuğu notlar geçer not almak için yeterli oluyor. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. İyi çalışmalar, kolay gelsin şimdiden.
İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlerle tıp fakültesinde kitap alınmalı mı konusunda birkaç fikrimi aktaracağım. Tıp fakültesi çok fazla bilgi öğrenmemiz gereken bir fakülte. Ama bu öğrenmemiz gereken bilgileri 1-1,5 aylık zaman aralıklarında öğrenmemiz gerekiyor. Bu yüzden tüm derslerin kitaplarını okuyamayız. Bizim için en can alıcı olanlar, olmazsa olanları tercih etmemiz gerekiyor. Sınıf sınıf konuşacak olursak birinci sınıfta anatomi atlası olmazsa olmazımızdır. Ben kendi adıma bahsedecek olursam Netter'i almıştım. Ama bunu bir iki kez açtım. Çok fazla lazım olmadı bana. Okul notları yeterli oldu. Ama herkesin kütüphanesinde bulunması gereken bir kitaptır. O yüzden herkes alır. Size de almanızı tavsiye ederim. Hangi atlası almamız gerektiğini soruyorsanız Sobotta'nın kemiği iyidir, Netter'in hepsi iyidir ve Netter fiyat olarak da daha uygundur. O yüzden daha fazla tercih edilir. Onun dışında birinci sınıfın boş geçmesin, biraz daha dolu dolu öğrenerek gideyim diyorsanız Lippincott biyokimya okuyabilirsiniz. Çok fazla gerekli değildir çünkü zaten 5. 6. sınıfa geldiğinizde TUS çalışırken bakacaksınız ki Lippincott okusanız da o bilgiler gitmiş, geride hiçbir şey kalmamış. Ama yine de isteyen okuyabilir. İkinci sınıfa geldiğimizde ikinci sınıfın ana dersi fizyolojidir. Bir fizyoloji Guyton'sız olmaz. Kesinlikle Guyton okumanızı tavsiye ederim. Çünkü slaytlardaki o spot bilgileri aklınıza doldurmaya çalışmaktansa mekanizmayı öğrenmeniz hem sınavda hem de ilerleyen sınıflarda size daha faydalı olacaktır. Onun dışında mikrobiyolojide kitap okumanıza gerek yok. Slaytları yetiştirirseniz, slaytlardakini öğrenseniz sizin için yeterlidir. Üçüncü sınıfa geldiğimizde üçüncü sınıfın temel dersi patolojidir. Patoloji de tıp fakültesi de Robbins patolojisiz olmaz. O yüzden herkesin Robbins patolojisi okuması gerekir.
Farmakolojide kitap okumanızı tavsiye etmem. Çünkü çok fazla konusu olan ve çok akılda kalmayan bir ders biliyorsunuz ki. 3. sınıfta ilaçların ismini aşina olsanız yeterli. Zaten TUS dershanesine gittiğinizde veya kendiniz TUS çalışırken fazlasıyla öğreneceksiniz. Stajlara geldiğimizde stajlara gelmiş bir insanın benim tavsiyeme ihtiyacı yoktur. Çünkü yeterli deneyimi ve fikri olmuştur artık tıp fakültesi hakkında. Stajlarda maalesef kitap okuyacak bir zamanımız olmuyor. Ancak hastaneye gidip, okula gidip ve sonra da notları çalışabiliyoruz. Bunun dışında söyleyeceklerim, komitelere TUS dershanesi kitabından çalışılmaz arkadaşlar. TUS dershanesi çok spot bilgiler içerir. En nadir görülen şeylerden bahseder. Hatta artık tedavülden kalkmış şeyleri sorarlar. Ama tıp fakültesinde bizim işimize yarayacak şeylerden bahsederler. Konunun temel olan şeylerini sorarlar. O yüzden komitelere TUS kitabından çalışılmaz. Size başka tavsiyem de ister kitap okuyun, ister slaytlarınızdan çalışın. Çok tekrarsız tıp fakültesi mümkün değil. Ne okursanız okuyun, bol bol tekrar edin.
Anatomi atlası dahil ben almadım. Alınmalı mı? Yani alınması bence faydalı olur. Zaten zararlı olması gibi bir durum söz konusu değil. Fakat tıp eğitim, yani daha doğrusu fakülte içi eğitim, komiteler ve finaller için gerekli mi? Bence gerekli değil. Şöyle, zaten artık her şey dijital ortamda, tıp eğitimi <laughs> dahil olmak üzere. Dolayısıyla ille kitabı elimizde tutacağız diye bir şey söz konusu değil. Eğer ben dijital ortamdan çalışabilirim diyorsanız normal kitap almanıza gerek yok. Dijital ortamda mesela anatomi görsellerini çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Ama yok ben klasikçiyim, eskiciyim diyorsanız, eski kafalıyım diyorsanız o zaman kitabın üzerine ben çalışmam gerekiyor diyorsanız kitabı alabilirsiniz, edinebilirsiniz. Ama mesele sadece edinmek değil, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü birçok arkadaşım aldıktan sonra bir kitaplar koyup, bir rafa koyup bir daha kapağını açmadı. Hatta işte öyle bir şey olur ki bazı derslerin textbookları hani çok hiç bakılmaz, elden ele değişir. Dolayısıyla iyi bir doktor olmak için bence alınmalı. Ama tıp eğitim, fakülte içi eğitim için çok gerekli değil diye düşünüyorum. Ben 6. sınıfa geçtim, internüm. Almadan <laughs> geçtim. Dolayısıyla sizin kendi kararınız. Bana sorarsanız iyi bir hekim için alınması gerekir. Teşekkürler. Hepinize başarılar arkadaşlar.
Sevgili tıbbiyeliler, merhaba. Hepiniz öncelikle Tıp Fakültesi'ne hoş geldiniz. Ben Eyüp Ersin Kahraman. 2020 yılında Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nden mezun oldum. Doğu Temmuz ayında mezun oldum. Bir soru var tabii. Herkesin tıp fakültesine başlarken böyle internette çok gördüğümüz bir soru. Hani tıp fakültesinde kitaba ihtiyaç var mı?
Veya kitap alınmalı mı? Ya bana kalırsa şöyle, herkesin çalışma sistemi farklı. Tıp fakültesinin ilk 1,5-2 ayı, belki 3 ayı aslında bu çalışma düzeninizle alakalı bir durum. Hani siz gerçekten not okumaya alışkan olacak olabilecek misiniz? Nottan daha rahat öğrenecek misiniz? Veya not daha çok işinize yarayacak veya not sizin işinize yaramayacak mı? Yani bu soruya cevap vermek lazım. Hani bunu biraz yaşamanız lazım. Ben şahsen hemen hemen birçok textbook okudum. Birçok kitap okudum. Yani işte dahiliye, pediatri, patoloji, farma, işte biyokimya, biyokimyayı okumadım. Histoloji, fizyoloji, hani anatomi vesaire hepsinin birçok kitabı aldım. Veya almadıklarımı da kütüphanede okuyordum. Bence kitap alınmalı. Hani çok elzem değil. Her kitap alınmamalı tabii ki ama bence en azından tıp fakültesi bir öğrencisinin elinde fizyoloji, anatomi, patoloji ve semiyoloji kitabı muhakkak elinde olmalı. Semiyoloji kitabı zaten hani daha çok 4. sınıftan sonra işinize yarayacak ve kolay kolay bence hani zaten mesleğe başladığınız zaman da çıkartmayacağınız bir kitap. Ve bunun dışında tabii fizyoloji ve anatomi kitabı da keza öyle. Hani bunlar asistanlığınıza dair sizin elinizde olabilecek, sizin bununla yararlanabileceğiniz kitaplar. Hani onun dışındaki kaynakları bilmiyorum. Onlar biraz daha tabii sizin kendi keyfinize ve zevkinize bağlı. Yani nasıl anladığınıza bağlı. Ben çok spot okumaktan sevmiyorum. Yani ders notlarını okurken ben genelde sıkılıyordum. Bu yüzden de textbook'ları okumak benim için daha faydalı oluyordu. Yani ona inandım. Yani orada en azından kendi düşüncem oluşuyordu. Kitabı okurken bir şekilde bu canlanıp gözümde canlandırabiliyordum ben bu konuyu. Bu yüzden bence kitap alınmalı ama tabii ki kesinlikle her kitap alınmamalı. Yani bazı kitap, çünkü hem kitaplar çok pahalı hem de bazen gerçekten çalışmak çok vakit kaybı alıyor. Çok uzun zamanlar istiyor. Çünkü kitaplarımız zaten çok yoğun kitaplar. Ama dediğim gibi yani en azından fizyoloji, anatomi, patoloji ve bir semiyoloji kitabı muhakkak elinizde olmalı ki bu meslek hayatınızda kullanacağınız kitaplar.